Merhaba sevgili Aslan Burcu dostum, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma nasılsınız? İyisinizdir umarım, sağlıklısınızdır. Ben her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Sizlerin huzurunuzdayım değerli dostlarım. on Ekim iki bin yirmi iki haftalık kahve falınız için şu an buradayım. Niyet ettiniz mi? Yükselen Güneş ve Ay Burcu Aslan olan dostlarım. Evet, sizler için buradayım. Sizin niyetinize kapattım. Tüm aslan burçlarını bekliyorum videoma. Daha fazla bekletmek istemiyorum sizi ve fincanı siz değerli dostlarım için, değerli takipçilerim için kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet. Sizler de görün lütfen. Buna ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan takip edebilir ve bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir baş çıkmış ama burada. Eğer maddi anlamda zorluklar yaşıyorsanız, parayla ilgili sıkıntılarınız varsa Aslan Burcu dostum, bir erkeğin sayesinde, bir beyefendinin sayesinde bu sıkıntınızdan, maddi sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Zaten bu para sizi o kadar mutlu edecek ki bu hafta çok ihtiyacınız varmış gibi. Bunu gerçekten çok yürekten istiyormuşsunuz bu yardımı. Bu kişi de görüştünüz mü daha önce bilmiyorum ama bu erkek size yardım etmekte zaten çabalıyormuş. Sadece sizden bir adım bekliyormuş. Bir hareket ya da bir söz bekliyormuş. O sözü, adım sizde o ışığı görünce yardım size hızlı bir şekilde geliyor. Görüşmeleriniz çok fazla bu hafta. Bağlantılar içerisindesiniz. Bakın kaplumbağa çıkmış burada. İşle ilgili bağlantılar içerisindesiniz. İşinizle ilgili görüşmeler yapacaksınız. Yaşça büyük kişiler var çevrenizde. Bu kişilerle mi iş yapıyorsunuz? Bir girişimde mi bulunacaksınız? Ticarete mi atılacaksınız? Ama bu işinizle ilgili her şey çok çabuk ve çok kolay gerçekleşecek. Çok rahat ulaşacaksınız amacınıza.
Kalabalık zaten bir insan topluluğu var. Böyle bir yere gideceksiniz, bir yolculuk yapacaksınız ama bu yolculuğu bir sefer yapmayacaksınız. Birkaç sefer yapılacak bir yolculuk. Bu kalabalık bir toplantı gibi aslında toplanılan bir yer. Geçmişte kaçırdığım bir fırsat. Bakın balık elinizde. Bu fırsat tekrar sizin önünüze geliyor. Merak etmeyin. Çok üzülmüşsünüz kaçırdığınıza. Ama tekrar hakkınız da yenmiş. Aslında sizinmiş o. O balığı tekrar alacaksınız. Yakın çevrenizde hoşlandığınız biri mi, sizden hoşlanan biri mi? Bu hafta bir açılma olacak duygularda. Bir paylaşım gerçekleşiyor. Bakın burada da bir geyik çıkmış. Ya bir birliktelik e, gerçekleşecek. Bu yakın çevrenizde, yakınınızda olan, uzakta aramayın Aslan Burcu, yakınınızda bu kişi. Aile içerisinde bir mutluluk var, bir kutlama var, mutlu bir haber var. Ailede sorunlar yaşıyorsanız artık mutluluğu yakalayacaksınız bu hafta bu haberle. Aklınızda bir kişi var, bu eski sevgiliniz mi, eski eşiniz mi? O kişiyle ilgili yarım kalmış konuşmalar var, bitirilmemiş. Ne siz bitirmişsiniz ne o bitirmiş. Ama bu hafta artık tamamen bitireceksiniz onu. Aklınızdan ve yüreğinizden çıkaracaksınız. Artık çok netsiniz, net olacaksınız ona karşı. Artık üzmeyecek, o sizi üzemeyecek. Çok hızlı bir hafta sizin için, durgun değil. Aslan Burcu dostum. Ama şu karamsar ruh hali, karamsarlık sizi çok etkiliyor. Yani ruh halinizi çok etkiliyor. Durgunluğunuzun nedeni bu. Bazı e, istekleriniz olmuş ama bu istekleriniz geç olduğu için birazcık daha durgunsunuz. Birazcık kötümser olmuşsunuz, karamsar olmuşsunuz. Ama her şey hızlanıyor artık, bir dönüşüm içerisindesiniz. O kadar hızlı geçecek ki bu hafta zaman siz bile şaşıracaksınız. Sizi bunaltan, bunaldığınız konu neyse o insanların yaratmış olduğu bir enerji, çevrenizdeki negatif insanların, bu insanları çevrenizden uzaklaştırdıktan sonra aslında daha rahat olacaksınız. O bunaldığınız, sizi sıkan konuda, konunun da aslında çözümünün çok kolay olduğunu fark edeceksin. Sürekli bir araştırma, sorgulama içerisindesin.
Gezegen çıkmış. Yabancı bir ülkeyle bağlantınız var mı? Burayla ilgili bir araştırma içerisindesiniz. Soruşturma, sorgulama içerisindesiniz. Araştırmalarınızı sonuçlandırmaya başlamışsınız. Ve uzaktan bir haber gelecek bu çalışmalarınızla ilgili. Bu çalışmalarınıza nokta koyacaksınız artık. Sonuna gelmişsiniz. Bir görüşme yapılacak. Mektupla mı ya da mesajla mı yazılı bir şey gönderilmiş o ülkeye. Bir belge gönderilmiş, bir araştırma sonucu, onun sonucunu bekliyor gibisiniz. Bu sonuç size ulaşacak artık. Her şey tamamlanmış. Bir kayıt olayı gerçekleşebilir, bir kayıt işlemi gerçekleşebilir. Bu mektupla bu gelen e, görüşmeden sonra bir eğitimle alakalı bir kayıt durumu gerçekleşiyor. Kesinleşiyor artık. Çünkü o görüştüğünüz kişiyle o kadar etkili görüşeceksiniz ki o yaptığınız, çalıştığınız çalışmalarınızı çok güzel sunacaksınız. Etkili görüşmeleriniz sonucunda da bir imza olayınız gerçekleşiyor Aslan Burcu. Siz çok sevineceksiniz bu imza olayına. İlişkinizde artık bir ciddiyet istiyor. Siz mi istiyorsunuz, hayatınızdaki insan mı istiyor bilemiyorum ama bu insan ve siz artık ya da siz ciddiyet olsun diye bir bakın alyans var. Eğer bu ilişkiyle ilgili ciddi düşünmüyorsanız şu an hayatınızdaki kişiyle ilgili sınavlara tabi olabilirsiniz Aslan Burcu. Aman dikkat. Bakın bununla ilgili bir uyarı var size. Ciddiyet çok önemli bu ilişkinizde. Karşı tarafın beklentisi bu şekilde ve ciddi bir birliktelik, bir evlilik düşüncesi hakim. Sizde eğer böyle bir düşünce yoksa bu kişiye dürüst olmanız gerekiyor bu hafta. Cesaretinizi toplayamadığınız bir olay var. Bu mal mülk meselesi gibi bir e, mahkemeye çıkmanız gerekiyor. Şahit olarak mı bilemiyorum artık. Bu, burada bir çekimsersiniz. Çekiniyorsunuz o davada olmaktan, şahit olmaktan ya da isminizin geçmesinden, mahkemede olmaktan çekinceleriniz var ama bu hafta o cesareti gösterecek ve o mahkemeye çıkacaksınız. Sonuna kadar hakkınızı savunacaksınız. Ve sorun yok. O davanın peşine düştükten sonra sorun da yaşamayacaksın. Baca çıkmış ama. Böyle aile içerisinde ailenize bağlı mısınız? Aşırı bir bağı, bağlılık mı var?
Ya eşinize çok bağlısınız, ya anne babanıza, kardeşlerinize bağlısınız. Ama bu hafta bu kararınızdan vazgeçiyorsunuz. Bakın, eğer evde oturuyorsanız bir iş arama, bir adım atma gerçekleşecek, bir iş arayışına gireceksiniz. Çalışmak isteyeceksiniz. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmak isteyeceksiniz ki şansınız da açık Aslan Burcu. Eğer ararsanız, başvurursanız bu talebiniz karşılanacak. Mesleğiniz yoksa bile bakın, meslek edinmek için bu hafta çabalayacaksınız. Çünkü kendi ayaklarınız üzerinde durmak istiyorsunuz. Bir güvensizlik oluşmuş. Tamam, bağlısınız ama ya annenize ya babanıza. Bir güvensizlik var. Bir para meselesiyle ilgili bir tutarsız sözler verilmiş, davranışlar görmüşsünüz ya da verilen sözler tutulmamış. O yüzden bir aradaki bağ biraz zayıflamaya başlamış. Ondan da kaynaklı olabilir. Artık kendi ayaklarınızın üzerinde durmak isteyeceksiniz. Ve gücünüzü kabul edeceksiniz bu hafta. Başarılı olacağınıza inanacaksınız. Artık kabuklarınızdan sıyrılma zamanı Aslan Burcu. Büyük bir kurum çıkmış burada. Belki de bu kurumla ilgili bağlantıya geçeceksiniz. Ya da çalışıyorsanız eğer böyle bir kurumda bir üst makama geçme, e, yükselme, pozisyon değişikliği gerçekleşebilir. Göz önündesin artık Aslan Burcu. Artık geride değilsin. Geride kalmanı gerektirecek hiçbir şey de yok. Cesaretin çok iyi bu hafta. Eve pek uğramıyor gibisiniz zaten. Sürekli elinizde bir çanta, dışarılardasınız. Göreviniz gereği mi bilemiyorum. Sorumluluklarınız mı? Ama sürekli dışarılarda bir koşuşturma içerisindesiniz. Bir evrakla ilgili bir problem yaşıyorsun. Ve bu eksiklik, bu evrak eksikliği, bu eksikliği tamamlarsanız, bu hafta fark ederseniz o işiniz de tamamlanacak. Sonuna gelinmiş artık. Bakın aileniz de seviniyor. Bu hafta tanışacağınız kişi ailenize de kabul ettireceksiniz Aslan Burcu. Çünkü ilerleyen zamanlarda aileler de tanışacak. Bu hafta başlayan bu ilişkide aileler de çok iyi anlaşacak. Bir otobüs çıkmış ama Sizi geçmişe götüren bir otobüs bu hafta. Ama kuşkuyla bakıyorsunuz geçmişe. Merak ettiğiniz bir olay var. Geçmişte yaşanan bir olay. Aklınıza çok fazla geliyor. Onu araştıracaksın bu hafta. Bir geçmişteki önceden tanıdığınız bir insanla bir irtibata geçebilirsiniz. Bununla ilgili bir yardım alabilirsiniz. Uykuya geçmekte çok zorlanacaksın. Uyuyamayacaksın. Yani derin olmayacak uykunuz. Hayatınız kökten değişecek Aslan Burcu. Bunu hissediyor olabilirsiniz şu anda da. Olmasını istediğiniz niyetinizle ilgili özellikle yollar zaten görünüyor önünüzde. Ve siz de imkansız gibi gördüğünüz o niyetiniz ve o dileğiniz gerçekleşecek inşallah. Ve her şeyi görünür olan yolları da görmeye başlayacaksınız. Evet sevgili Aslan Burcu dostum. Yorumumu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla dilerseniz videolarımı paylaşabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Benden bahsetmeyi unutmayın lütfen. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Sağlıkla kalın ve esen kalın.